Şimdi gözlemcinin hareketinin aynadaki görüş alanını nasıl etkilediğini inceleyelim. Gözlemci aynaya yaklaştığında arkadaki paralel duvarda gördüğü uzunluk artarken paralel hareket ettiğinde ise arkada gördüğü uzunluğun değeri değişmez. Şimdi burada görüldüğü gibi gözlemcimiz şekildeki noktadayken arkasındaki duvar üzerinde ayna yardımıyla gördüğü bölge şurası. Burayı sayarsak 1, 2, 3, 4 buçuk birim kadar. Şimdi gözlemci hareket etsin. Görüldüğü gibi gözlemcimiz aynaya doğru yaklaşıyor. Aynaya doğru yaklaştığında yeni gördüğü uzunluk da burada rahatlıkla gördüğümüz gibi daha fazla. Burayı saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani şekildeki konumdayken 6 birimlik bir uzunluk gördüğünü söyleyebiliriz. Şimdi gözlemcimizi aynaya paralel hareket ettirelim. Acaba burada gördüğü uzunluk nasıl değişecek? Şimdi dikkat edilirse paralel hareket etti ve gördüğü uzunluğa bakalım. Gördüğü uzunluk bu durumda şekildeki uzunluktur. Burayı sayarsak eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6 olduğunu görüyoruz. Yani paralel hareketlerde arkasındaki duvarda gördüğü uzunluk değişmez. Eğer şekilde görüldüğü gibi çapraz bir şekilde yaklaşıyorsa burada önemli olan çapraz ya da direkt yaklaşması değil, aynaya yaklaşması. Aynaya yaklaşıyorsa gördüğü uzunluk artar. Şimdi burada da tekrar yeni konumunda gördüğü uzunluğa bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birimlik bir uzunluk gördüğünü görüyoruz. Demek ki tekrar edersek aynaya yaklaştığımız durumlarda arkadaki paralel duvarda gördüğümüz uzunluk artarken paralel hareketlerde bu değişmiyor. İkinci olarak da acaba gözlemci aynadan kendini seyrediyorsa gördüğü uzunluk nasıl değişir ona bakalım. Burada görüldüğü gibi gözlemci duvarın üzerinde ve kendi bulunduğu yeri seyrediyor. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Aynada kendimizi seyrediyoruz gibi düşünelim. Aynaya baktığımızda örneğin kafamızla belimiz hizasını görüyor olalım. Biraz acaba aynaya doğru yaklaşsak gördüğümüz bölge nasıl değişir? İlk başta sanki aynaya doğru yaklaştığımızda gördüğümüz bölgenin artması gerekiyor gibi düşünüyoruz. Çünkü biraz önceki maddede onu görmüştük. Ama şuna dikkat edelim. Biraz önceki maddede arkamızdaki duvarı seyrediyorduk. Evet, eğer arkadaki duvar bize sorulsaydı gördüğümüz uzunluk artacaktı. Fakat kendi üzerimizdeki bir bölüm soruluyorsa gördüğümüz uzunluk değişmez. Şimdi bunu inceleyelim. Görüldüğü gibi gözlemci başlangıçta görüş alanı çizildiğinde kendi bulunduğu yerde 4 birimlik bir yer görüyor. Şimdi gözlemciyi hareket ettireceğimize aynayı hareket ettirelim. Aynı şey. Ayna bir miktar hareket etsin. Bakın ayna hareket ettikçe görüş alanı hep sabit, değişmiyor. Örneğin bir birim yaklaştırdık şu anda aynayı ve görüldüğü gibi yine 4 birimlik uzunluk görüyor. Hatta aynayı şekildeki gibi hareket ettirdiğimizde de bu 4 birim değişmeyecektir. Bakın alt tarafta da yine gözlemci 4 birim görüyor. Fakat tabi aynanın yeri değiştiğinden dolayı, yani düşeyde yer değiştirdiğinden dolayı gördüğü bölge değişiyor. Fakat gördüğü uzunluk değişmiyor. Buna dikkat edelim. Bununla ilgili şekildeki sorumuzu inceleyelim. Çocuk şekildeki gibi birinci konumdayken duvardaki KL arasını ve vücudundaki diz kapağından aşağısını göremiyor. Yani burada biraz önce anlattığımız iki durumda söz konusu. Çocuk bir arkasındaki duvarı seyrediyor, bir de kendi vücudunu seyrediyor ve diz kapağından aşağısını bir konumundayken göremiyormuş. İstiyorsanız ilk önce bir konumundaki görüş alanını çizelim. Gözlemcinin gözünden aynanın üstüne ışın gönderiyorum. 3'e 1 gittiği için 3'e 1 şeklinde buradan yansımalı. Dolayısıyla 3'e 1 şeklinde hareket ettiğinde K noktasına bu gelecek. Alt tarafa gönderdiğimizde de 1'e 3 şeklinde geldi. Yine 1'e 3 şeklinde devam ederse görüldüğü gibi tam diz kapağına geldi. Yani şu anda arka duvarda çocuk bu bölgeyi görürken kendi vücudunda da gözüyle diz kapağı arasındaki mesafeyi görüyor. Sorumuz şöyle: çocuk iki konumuna geldiğinde 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olur? Çocuk şimdi tam bu noktaya geldiğinde yeni görüş alanını çizelim. Acaba yeni durumda nereyi görecek? Aslında arkadaki duvar için konuşursak aynaya yaklaştığı için görüş alanı artmalıdır. Hemen çiziyoruz. 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1 şeklinde devam ettirirsek bakın artık ışınlar L noktasına çarpıyor. Aşağıya doğru gönderdiğimiz ışınlar da 1'e 2, 1'e 2 şeklinde geldiğinde görüldüğü gibi yine burada da diz kapağına ulaştı. Biraz önce de diz kapağına ulaştığına dikkat edelim. Çünkü çocuk da yaklaştığı için bu ışın yine diz kapağına çarptı. Buna göre önermeleri okuduğumuzda 1 KL arasını görür. Evet, önceden görüş alanı K'da bitiyordu. Şimdi L'de bitiyor. Şuradaki mesafe oldu. Dolayısıyla artık KL arasını görebilir. 2. Diz kapağından aşağısını görür. Görüldüğü gibi çocuğun kendi vücudundaki görüş alanı ilk durumla aynı. Yani diz kapağından aşağısını göremez. Sorumuzun cevabı 1 ve 3'tür. Sırada düzlem aynanın döndürülmesi var. Şekil 1'de gördüğümüz düzlem aynayı eğer O noktası etrafında alfa açısı kadar çevirirsek, tabii ki ışın ilk durumda çarpıp kendi üzerinden geri dönerken şimdi aynanın döndürüldüğü yönde şekilde görüldüğü gibi sapacaktır. Burada biz aynayı döndürürken ilk başta çarpan ışık ışını kendi üzerinde geri dönerken biz aynayı ok yönünde çevirdikçe ışık ışını şekilde görülen bölgeyi tarayarak Bir süre sonra biz alfa açısına ulaştığımızda o da 2 alfa kadar açı tarayarak şimdi son geldiği konumdaki yolu izleyecektir. Burada bilmemiz gereken, eğer düzlem ayna alfa açısı kadar çevrilirse yansıyan ışın da aynanın çevrildiği doğrultuda, çevrildiği yönde 2 alfa kadar açı tarayarak döner. Aynanın döndürülmesiyle ilgili 1998 yılında çıkmış sıradaki sorumuzda şekildeki P bölgesinde bulunan bir düzlem aynaya gelen I ışık ışını I üssü olarak yansıyor. Ayna döndürülerek yansımış I üssü ışınının I ışını ile çakışması sağlanıyor. Buna göre aynanın dönme yönü ve açısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? İlk durumda I ışını şekildeki gibi geldiğinde düzlem aynayı çizmemize gerek yok burada. Düzlem ayna üzerindeki bir noktaya çarparak I üssü yolunu almış olsun. Şimdi biz aynayı bir miktar çevirdiğimizde ışının I ışını ile çakışması isteniyor. Yani bu ışının kendi üzerinden geri dönmesini istemek demektir. Çünkü ancak o durumda çakışabilecektir. Buna göre elimi eğer ayna gibi düşünürsek şu anda ışın avuç içime, yani aynanın yansıtıcı bölümüne çarpıp I üssü yolunu izledi. Şimdi kendi üzerinden geri dönmesini istiyorsak aynanın yansıtıcı yüzeyini iki yönünde, yani saat yönüne ters yönde çevirmeliyiz. Çünkü bu durumda ışın çarpıp kendi üzerinden geri dönecektir. Demek ki çevrilme yönü iki yönü olmalıdır. Şimdi acaba kaç derece çevireceğiz ona bakalım. Biz aynayı iki yönünde çevirirken I üssü ışını, yani yansıyan ışın bizim çevirdiğimiz doğrultuda şekildeki bölgeyi tarayarak en sonunda bizim çevirmemiz bittiğinde o da I ışınıyla çakışarak geldiği yönde geri döner. Yani bizim bulmamız gereken açı şu açı. Işının doğrultusu çünkü bu kadar değişmiş. Şimdi buradaki açıyı bulmak kolay çünkü şekildeki doğrultuyu uzatırsak bu açı 40 derece olduğu için bu açı 40 derecedir. 180 dereceye tamamlamamız gerektiğinden dolayı da bu açının 140 derece olduğunu söyleyebiliriz. Görüldüğü gibi yansıyan ışının doğrultusu 140 derece değişmiş. Ayna bunun yarısı kadar döndürülmüş olmalıdır. Buna göre sorumuzun cevabı 70 derece ve iki yönünde olmalıdır. Doğru seçenek D şıkkıdır. O ekseni çevresinde ok yönünde sabit hızda dönen ayna önündeki K cisminin şekil 1'deki görüntüsü K üssü, yani şekildeki görüntü 1 saniye sonra şekil 2'deki K2 üssü konumuna geliyor. Yani görüntünün şekildeki konuma geldiği bize söyleniyor. Buna göre düzlem ayna bir tam devrini kaç saniyede tamamlar? Bizim burada aynayı çevirdiğimizde şekilde gördüğümüz görüntünün o konuma gelmesi demek.
Eğer ikisini birleştirirsek bu K üssü, bu da K2 üssü görüntünün 30 derece dönmesi demektir. Çünkü K2 üssünün yatayla yaptığı açı 60 derece verildiğinden dolayı bunu 90'ı tamamladığımızda görüntünün 30 derece döndüğünü görüyoruz. Eğer görüntü 30 derece dönmüşse ayna bunun yarısı kadar çevrilmiş olmalıdır. Yani aynanın geldiği konum şekildeki konumdur ve 15 derece çevrilmiştir. Bu durumda biz şekil 2'deki görüntüyü elde edebiliriz. Aynanın 15 derece çevrilmesi 1 saniyede gerçekleşmiş. Soru bana düzlem aynanın bir tam devir yapması için kaç saniye geçmesi gerektiğini soruyor. Bir tam devirde 360 derece vardır. 360 derece için gereken süre hesaplanması gerekiyor. Buradan 15x eşittir 360 ve x'in değerini 24 saniye olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Şimdi düzlem aynanın hareketini inceleyelim. Eğer bir düzlem ayna bir gözlemciye doğru hareket etse ya da duran bir düzlem aynaya bir gözlemci hareket etse görüntünün hızı ne olur ve bu hareketlerden nasıl etkilenir? Burada görüldüğü gibi bir çocuk durmakta olan bir düzlem aynaya doğru yaklaştığında çocuğun hızı neyse görüntünün hızı da değer olarak aynı ama yön olarak görüldüğü gibi tabii ki zıttır. Eğer çocuğun hız vektörüne v denilirse görüntünün hız vektörü şekildeki gibi eksi v olacaktır. Eğer durmakta olan bir gözlemciye düzlem ayna şekildeki eksi v hızıyla yaklaşırsa bu durumda hemen biraz önce anlattığımız bilgiyi hatırlayalım. Biraz önce eğer ayna alfa açısı kadar çevrilirse yansıyan ışının doğrultusu 2 alfa kadar değişir demiştik. Yansıyan ışınlar görüntüyü oluşturduğundan dolayı eğer ayna alfa açısı kadar çevrilirse görüntüde 2 alfa kadar döner demiştik. Demek ki aynaya yapılan herhangi bir etki yansıyan ışına ve dolayısıyla görüntüye iki kat olarak yansıyor. O zaman burada da biz aynayı eksi v hızıyla şekildeki yönde hareket ettirirsek bu görüntüye iki kat olarak yansıyacak ve görüntünün bu tarafa doğru aynayla aynı yönde eksi 2v hızıyla hareket edeceğini söyleyebiliriz. Bunu bir örnekte pekiştirelim. Şekilde çocuk ve düzlem ayna aynı doğrultuda birbirlerine doğru v hız büyüklüğüyle hareket etmektedirler. Buna göre çocuğun düzlem aynadaki görüntüsünün yere göre hızının büyüklüğü kaç v'dir deniliyor. Burada daha önce bağıl harekette gördüğümüz gibi herhangi bir cismi duruyor kabul ederek onun hızını diğerine ekleyip birbirine yaklaşıyor şeklinde düşünmemiz yanlış olur. Çünkü düzlem aynanın hareketinin iki kat olarak görüntüye etki ettiğini biliyoruz. Bunu düşünerek ancak bu işlemi yapabiliriz. Ama bunu o şekilde yapmak yerine daha basit bir şekilde şöyle düşünelim. İkisi de hareket ediyor fakat biz önce şöyle yapalım. Bu çocuğun görüntüsünü önce çizelim.
Daha sonra aynanın hareket etmediğini düşünelim. İlk olarak aynamızın hızı 0 olsun. Bu durumda çocuk V hızıyla hareket ettiği için görüntüsü de V hızıyla ona doğru hareket edecektir. Yönü tabii farklı olduğu için başına bir eksi işareti koyuyoruz. Şimdi çocuğun hareketinden dolayı görüntü sola doğru V hız büyüklüğüyle hareket ediyor. Bu ilk hızımız. Şimdi aynayı duruyor düşünüp çocuğu hareket ettirmiştik. Şimdi çocuğu duruyor düşünüp aynayı hareket ettirelim. Ayna eksi V hızıyla bu tarafa doğru hareket ettiğinde biraz önce de söylediğimiz gibi bu görüntüye iki kat olarak etki edecek. Yani görüntü bu tarafa doğru eksi 2V ile gelecek. Şimdi iki hareket beraber olduğuna göre bu iki hareketin sonucunda çıkan hızları toplayarak burada görüntünün yere göre hızını bulabiliriz. Eksi 2V eksi V daha görüntünün yere göre hızı eksi 3V'dir. Şimdi konumuzla ilgili bazı soru tiplerine bakalım. 2011 LYS'de çıkmış bu soru. Sayfa düzlemine dik konulan X ve Y düzlem aynalarından oluşan şekildeki düzenekte K, L, M noktasal cisimlerinin 9 tane görüntüsü oluşuyor. G noktasından bakan bir gözlemci bu görüntülerin en çok kaç tanesini görebilir? Bununla ilgili tek başına bir cisim varken ve 90 derece açı varken 3 tane görüntü oluştuğunu konumuzun önceki bölümlerinde görmüştük. Şimdi buradaki K cisminin oluşan görüntüleri şekildeki noktalarda olurken L cisminin oluşan görüntüleri farklı renkte yapalım. 2 birim önünde olduğu için 2 birim arkada, bu noktada, bu noktada ve bu noktada oluşacaktır. M'nin görüntüleri de 3 birim önünde olduğu için 3 birim arkada, bu noktada, bu noktada ve bu noktada oluşur. Yani soruda bahsedilen 9 tane görüntü şekilde çizdiğimiz görüntülerdir. G noktasından aynalara bakan bir gözlemcinin bu görüntülerden en çok kaç tanesini göreceği soruluyor. Burada gözlemcinin görüş alanını bulmamız gerekiyor. Görüş alanını bulmanın bir yolu da gözlemcinin gözünden aynalara, aynanın uçlarına ışınlar göndererek bu ışınların arasında acaba hangi cisimlerin görüntüleri kalıyor, o görüntülere bakmak da olabilir. Biz bu yöntemden faydalanalım. Gözlemcinin gözünden Y aynasının uçlarına ışınlar gönderiyorum. Tabi dikkatli çizmek zorundayız. 1'e 2, 1'e 2, 1'e 2 şeklinde devam ediyor. Aynı şekilde bir de X aynasının diğer ucuna gönderirsek, burada Y aynasının şu ucuna göndermemize gerek yok. Çünkü X'e gönderdiğimizde o bölüm zaten arada kalacak, görüş alanında olacak. Dolayısıyla direkt bu uca gönderirsek eğer, oraya giderken de yine 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1 şeklinde devam edecek. Burada aynaların içerisinde kalan şu bölüm gözlemcinin görüş alanıdır.
Bu bölümün içinde kalan noktalara baktığımızda da toplam 1, 2, 3, 4 tane görüntü olduğundan dolayı sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Sıradaki sorumuz 2005 yılında ÖSS'de çıkmış bir soru. Birbirine paralel X ve Y düzlem aynaları arasına bir P cismi şekildeki gibi konuluyor. P cismimiz burada. Şekildeki K, L, M, N ile belirtilen hangi ikisi P cisminin Y aynasındaki görüntüsüdür? Şimdi P cisminin Y aynasına göre simetriğini alırsak bu noktası Y aynasına yarım köşegen uzaklıkta olduğu için yarım köşegen arkada o noktanın görüntüsü oluşacaktır. Buradaki okun ucu olan noktası ise Y aynasına 1,5 köşegen dik uzaklıkta olduğu için 1,5 köşegen dik uzaklık kadar arkada tam bu noktada görüntüsü oluşur. Dolayısıyla P cisminin görüntülerinden birisi K'dır. Peki P cisminin bir de X aynasındaki görüntüsüne bakalım. X aynasındaki görüntüsü de yine aynı mantıkla çizersek şekildeki görüntüdür. Şimdi daha sonra burada konumuzun yine başında söylediğimiz gibi görüntünün görüntüsü oluşabilir. Zaten burada aynalar paralel olduğu için sonsuz tane görüntü oluşma ihtimali var. Dolayısıyla şimdi biz burada P'nin X aynasında oluşan görüntüsünün bir de Y aynasındaki görüntüsüne bakalım. Buradaki X aynasının içerisindeki görüntünün Y'ye olan uzaklığı görüldüğü gibi 1, 2,5 köşegen kadar. O zaman 2,5 köşegen kadar arkaya gidersek bu noktada şekildeki noktanın görüntüsü oluşacak. Görüntünün son noktasının yine Y aynasına olan uzaklığına bakarsak 1, 2, 3,5 köşegen kadar. O zaman 3,5 köşegen kadar daha gidersek 1,5, 2,5 ve 3,5 şekilde görülen noktaya ulaşıyoruz. Demek ki P'nin X'teki görüntüsünün Y aynasındaki görüntüsü şekildeki M görüntüsü olacaktır. Ve soruda da bize K, L, M, N ile belirtilenlerden hangi ikisi P cisminin Y aynasındaki görüntüsüdür deniliyor. Buradaki görüntüler K ve M olduğundan sorumuzun cevabı C seçeneğidir. 2003 ÖSS'de sorulmuş bu soruda noktasal K cismi ile XY düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştiriliyor. O noktasından bakan bir göz K noktasal cisminin aynalardaki görüntülerinden en çok kaç tanesini görebilir? Paralel aynalar arasında bulunan bir cismin sonsuz tane görüntüsü oluşmaktadır. Cismin sonsuz tane görüntüsü oluştuğu gibi aynaların da sonsuz tane görüntüsü oluşur. Burada aynalar arasında iki birimlik uzaklık olduğundan dolayı oluşan sonsuz tane aynanın da iki birim aralıklarla sıralanacağını söyleyebiliriz. Hem sağ tarafa hem de sol tarafa doğru. Fakat burada gözlemcimiz O noktasından sağ tarafa doğru baktığı için biz sağ tarafta oluşan sonsuz görüntüyle ilgileneceğiz.
Buradaki aynaların görüntülerini çizdik. Şimdi de K cisminin Y aynasındaki görüntüsüne bakalım. K'nın Y'deki görüntüsü bu noktadadır. Buna K1 diyelim. Bu K1 noktasının Y aynasının içinde sonsuz tane oluşan düzlem ayna görüntüsünden şekildeki görüntüdeki görüntüsü şekildeki noktada ve K2'nin de bu aynadaki görüntüsü şekildeki noktada ve bu sonsuza kadar bu şekilde devam ederek gidecektir. Şimdi O noktasından bakan bir gözlemcinin görüş alanını çizersek eğer şekildeki noktadan itibaren burada tabii ki daha yukarılardan da Y aynasını görmek istiyor. Fakat önümüze X aynasının sırtı geldiğinden dolayı o saydam olmayan bir cisim. Dolayısıyla ışığı geçirmeyeceğinden dolayı O noktasından bakan gözlemci Y aynasının şu bölgesini göremiyor. Onun için biz Y aynasının şekildeki noktasına ışık gönderiyoruz. Şimdi de diğer sınırı belirleyelim. Yani O noktasından Y aynasının alt ucuna ışık gönderelim. Tabii çizerken dikkatli olmak zorundayız. Çünkü ona göre sorumuzun cevabı değişebilir. 3'e 1 şeklinde gidiyor ışınımız. Dolayısıyla yine 3'e 1 şeklinde giderse bu noktadan ve daha sonra da bu noktadan geçmeli. Takip ettiğimizde 3'e 1, 3'e 1 şekildeki gibi gidecek. Dolayısıyla burada O'dan bakan gözlemcinin görüş alanının içerisine görüldüğü gibi 3 tane görüntü sığdığından dolayı sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Sıradaki sorumuz 94 ÖSS'de sorulmuş. Bir perdenin önüne noktasal K ışık kaynağı, top, düzlem ayna şekildeki gibi yerleştiriliyor. Perdede oluşan gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? Burada gölge oluşumunu daha önce görmüştük. K noktasal ışık kaynağından çıkan ışınları topun altına ve üstüne gönderdiğimizde bu bölgenin perdeden ışık almayan, noktasal ışık kaynağından ışık almayan bölge olduğunu söyleyebiliriz. Düzlem aynanın tabii ki bu sistemde bir etkisi olacaktır. Çünkü K ışık kaynağından çıkıp düzlem aynaya yansıyan ışınlar tekrar perdeye dönüyorlar. Dolayısıyla biraz önce K'nın perde üzerinde aydınlatamadığı bir noktayı düzlem aynadan yansıyıp gelen ışınlar aydınlatabilir. Peki biz bu ışınları tam olarak nasıl bilebiliriz? Bunu yapmanın en kolay yolu K noktasal ışık kaynağının düzlem aynadaki görüntüsünü almak. Şu anda görüldüğü gibi K'nın düzlem aynaya göre simetrik olarak şekildeki K üssü noktasında görüntüsü oluşacaktır. Artık burada düzlem aynadaki görüntüyü ikinci bir ışık kaynağı olarak düşünebiliriz. Bu yeni bulduğumuz ikinci ışık kaynağından topun üstüne ve altına ışınları gönderirsek görüldüğü gibi bu ışık kaynağından dolayı şekildeki bölüm aydınlatılmıyor. İkisinin de aydınlatamadığı yeşille karaladığımız bölüm tam gölgeyken sadece bir ışık kaynağının yani görüntünün aydınlattığı şekildeki bölümde yarı gölge olur. Buna göre şıkları eğer incelersek doğru seçenek E şıkkıdır.